If clause'lara bakacağız. If clause'larda daha önce biz Type zero'yu, Type one'ı ve Type two'yu görmüştük. Yani üç modelde gördük. Bu üç modeli şimdi yenisi eklenecek. Yani Type üç eklenecek. Ama öncelikle bu üç gördüğümüz type türünü bir hatırlayalım. Type zero'da genel durumlardan bahsederken kullanıyoruz. Bu daha çok deneysel durum gibi ya da herhangi bir durumlarda etki tepki gibi. Yani bir şey olduğunda başka bir şey oluyorsa. Ve her zaman present tense'te kullanıyoruz. Yani present simple tense'te kullanacağız bunu. If'ten sonra present geliyorsa diğer tarafta da present olacak. Genel durum demiştik. Örnek cümlemizde if it rains, eğer yağmur yağarsa, the ground gets wet, yerler ıslanır. Nedir bu? Tamamen net bir olay. Yani gerçekleşecek olay. The bell rings if you push this button. Ortaya da gelebilir burada olduğu gibi. Eğer bu butona basarsan zil çalar gibi söyleyebiliriz. Bir tane daha yazayım örnek. If you mix red and yellow. Eğer sarı ve kırmızıyı karıştırırsan turns orange. Turuncuya dönüşür. Yani bunun gibi genel durumlarda bahsediyorsak Type zero'yu kullanıyoruz ve sadece present tense. Gelelim Type bire. Bunda da genel durumlardan bahsederken kullanacağız yine. Aynı şekilde ama bu sefer bir yorum katacağız. Bu yorumu da future tense'te katabiliriz. Modal'larda katabiliriz. Imperative emir cümlelerinde katabiliriz. Mesela if it rains, eğer yağmur yağarsa, we will stay at home and sleep till noon. Bu sefer ne? Tamamen yorum. Eğer yağmur yağarsa evde kalacağız ve öğlene kadar yatacağız. Uyuyacağız anlamında. If you lend him some money, eğer ona biraz borç para verirsen, you may not get it back. Geri alamayabilirsin. Burada da yine aynı şekilde modal'larda ihtimal olarak geçiyor. Mesela bir tane daha yazayım cümle. If you save money, eğer para biriktirirsen, you can buy Better car. Daha iyi bir araba satın alabilirsin diye söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Type ikiye. Type iki ise tamamen hayali durumlarda. Yani unreal ve dream. Hayali durumlar olacak. Burada gerçekleşmesi imkansız olan, yani çok zor olan bir durumdan bahsederken kullanıyoruz. Ve ondan dolayı da her zaman if'ten sonra past tense gelecek. Yani fiilin ikinci hali ya da olumsuz kullanıyorsak didn't gibi kullanacağız. Ama bir de ekstra olarak burada he, she, it'te kullanabileceğimiz were kalıbı var. Yani he, she, it'te normalde was geliyorken böyle hayali durumlarda were kullanıyor. Buna benzer diğer kalıplarda mesela wish kalıbı vardı. Wish'te de yine aynı şekilde biz were kalıbını kullanıyorduk. Mesela I wish I were a doctor. Keşke bir doktor olsaydım. Normalde I was'la kullanılır ama hayali durum olduğu için were ile kullanıyoruz. Bir de bizim diğer bir kalıbımız var. As if, as though gibi. Bunlar da mış gibi anlamı katıyor. As if I were a doctor. Bir doktormuşum gibi. Everyone calls me. Herkes beni çağırıyor. Bir doktormuşum gibi herkes beni çağırıyor olarak kullanabiliriz. Burada da yine aynı şekilde was yerine were kullanıyoruz. Yani bunlar her zaman aklınızda olsun. Karşınıza çıkabilecek şeyler. Wish kalıpları, as if, as though kalıbı, bir de Type iki kalıbında were kullanıyoruz. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. Ve burada ayrıca diğer cümlemizde would, could ve might'ı verb bir ile kullanacağız. Would neydi? Bir durumda kalırsak ya da başkası bir durumda kalırsa biz ne yapıyorsak onu söylüyor. Could'da ise daha çok yetenek anlamında yapılabilecek şeyleri söylüyor. Might ise ihtimal. Örnek cümlemize bakalım. If I were you, eğer senin yerinde olsaydım, I would attend the meeting with them. Onlarla toplantıya katılırdım. Nedir bu? Başkasının yerine yapabileceğimiz durum. Would. Yine bir imkansız durum. Senin yerinde olsaydım. Daha sonra if she didn't live here with us. Eğer burada bizimle yaşamasaydı she might live in U S. Amerika'da yaşayabilirdi. Might burada ne katıyor? Tamamen ihtimal anlamı katıyor.
Diğer cümlemiz If I were a hardworking student in the school, okulda çok çalışkan bir öğrenci olsaydım, I could be a doctor. Bir doktor olabilirdim. Diğer cümlemiz If we, if we lived in England, eğer İngiltere'de yaşıyor olsaydık, we might go to cafe after class. Dersten sonra bir kafeye gidebilirdik. Buraya kadar sormak istediğiniz bir yer var mı? Sanırım yok. Devam ediyoruz buradan. Şimdi Type üçe bakıyoruz. Burada ise yine aynı şekilde tamamen hayali ve farazi durumlar var. Nedir bunlar? Geçmişte bunun Type ikiden farkı, belki dersiniz Type iki de hayali, Type üç de hayali. Ama Type üçte, Type ikide gelişmemiş olaylar vardı. Yani burada tamamen hayali durumlar. Ama burada tamamen geçmişte olmuş ama biz bunun diğer taraftan ele alıyoruz. Yani farazi durumdan ele alıyoruz. Eğer o yaşanmamış olsaydı gibi. Eğer o yaşanmamış olsaydı başka bir şey olabilirdi. Olurdu, olmuştu gibi kalıpları kullanabiliriz. Ve bunlar tamamen varsayımsal ve gerçek dışıdır. Her zaman geçmiş zaman kullanacağız. Yine aynı şekilde burada Type ikiden bağımsız, yani onunla karışmaması için had verb üç kullanacağız. Yani past tense kullanacağız. Şöyle bir tablo da yaptım ben. Bunu atacağım size. Mesela Type üçte if'ten sonra kullanacağımız kalıplar had done. Nedir bu? Direkt past perfect. Daha sonra had been going. Bu da aynı şekilde kullanabileceğimiz diğer kalıp. Yani fiile verb ing gelir hali. Daha sonra had had to go şeklinde yapmak zorunda kalsaydım gibi. Yani bir şeyi burada go kullanmış mesela. Gitmek zorunda kalsaydım. Kalmış olsaydım. Burada da yine aynı şekilde had been able to go. Gidebilmiş olmak zorunda kalsaydım gibi. Yani oldukça uzun bir fiil elde ediyoruz. Tabii bunun diğer kısımda ise virgülden sonra her zaman should, could, might, would'u have verb üç ile kullanıyoruz. Şimdi bakalım örnek cümlelerimize.
If it had rained, you would have gotten wet. Eğer yağmur yağmış olsaydı, tabii bu neye gönderme yapıyoruz? Geçmişe. Yağmamış demek. You would have gotten wet. Islanmış olmalıydın. Demek ki ıslanmamış ve yağmur yağdı diye yalan söylemiş. Biz burada onu ortaya çıkarıyoruz. If it rained, if it had rained, you would have gotten wet. Ayrıca bu ortada da kullanabilir, kullanabiliriz if'i. You would have passed your exam if you had worked harder. Eğer daha çok çalışmış olsaydın sınavı geçmiş olurdun. Daha sonra if you had worked harder, yine aynı cümle. Burada da hiçbir şekilde anlam farkı yok. Başta da kullanabiliyoruz. Diğer cümlemiz if he had begun to live in Germany. Eğer Almanya'da yaşamaya başlamış olsaydı he might have applied for a job to government. Hükümete bir iş başvurusu yapmış olabilirdi. Daha sonraki cümlemiz if you hadn't lied to me before. Eğer daha önce bana yalan söylememiş olsaydın I would have believed you. Sana inanmış olabilirdim. Burada da mesela hadn't had to kalıbı var. Aşağıda göstermiştik. If Laura hadn't had to work on her school project last night. Dün gece okul projesi için çalışmak zorunda kalmış olmasaydı she couldn't have watched her favorite program on T V. Televizyonda favori programını izlemiş olabilirdi. Nedir bu? İhtimal. Hem ihtimal hem yetenek. Daha sonra diğer kalıbımız if I had been able to get permission from my father to go to camping trip. Kampa gitmek için babamdan izin alabilmiş olsaydım, yani able to burada bilmek katıyor. İzin alabilmiş olsaydım I could have come with you. Seninle gelmiş, sizinle birlikte gelmiş olabilirdim.
Evet. Type üç kısım bu şekilde. Burada da tabloda kısa özet olarak var. Mesela Type sıfırda present'ı present, Type birde present simple modal ya da diğer tarafta present future modal kullanılabilir. Daha sonra Type ikide hangilerini kullanabiliyoruz onu yazdık. Son olarak ise Type-Mixed var. Bunda ben aslında kitabınızda geçmiyor. Sadece ek bilgi olsun diye gösteriyorum. Type Mixed'da tamamen karışım olarak kullanabilirsiniz. Yani ikisi karışıyor. Nasıl karışıyor? Burada demişim ki Type iki, Type üç. Çaprazlama düşünün. Şöyle Type ikiden Type üçe, buradan da buraya. Çaprazlama geliyor. Ama bu şekilde gelmez. Ya da bu şekilde gelmez. Sadece çaprazlama geliyor. Ya da Type üç, onu da yazacağım. Artı Type iki. Şimdi onunla ilgili de örnek cümlelerimize bakalım. If I, if I were a famous singer. Eğer ünlü bir şarkıcı olsaydım. Ne yaptık? Type ikinin ilk kısmını kullandık. Hayali. I could have sung a great song with you. Sizinle birlikte harika bir şarkı söylemiş olabilirdim. Yani buradan kullandık. Şu burada could have verb üç kullanıldı. Daha sonraki if I hadn't had to go to work with you. Seninle birlikte işe gitmek zorunda kalmamış olsaydım. Bu sefer de yukarıdan bahsediyoruz. I might look for a better job. Daha iyi bir iş arıyor olabilirdim. Yani daha iyi bir iş arayabilirdim. Yine aynı şekilde farazi bir durum. Burada da var mesela birkaç tane cümlemiz. If I had checked the oven on time. Eğer fırını zamanında kontrol etmiş olsaydım, the cake couldn't have burned. Kek yanmış olmazdı. If I had done sport, eğer spor yapmış olsaydım, I could have lost weight. Kilo kaybetmiş olurdum. Daha sonra if I had been able to go out, eğer dışarı çıkabilmiş olsaydım, I might have come back to home very late. Eve oldukça geç gelmiş olabilir. Geç gelmiş olurdum. If you hadn't yelled to me. Eğer bana bağırmış olmasaydın, I would have told you about it. Bunun hakkında sana söylemiş olurdum. Bunlar da bizim örnek cümlelerimiz. Evet. Konumuz bu şekilde. Bununla ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı? Şimdi herkesten birer tane örnek cümle istiyorum. Örnek cümlenizi Type üçe göre yapıyorsunuz. İsteyen sesli söyleyebilir, isteyen de chat sayfasına yazabilir. Hatta herkes chat sayfasına yazsın daha iyi. Herkes chat sayfasına birer tane cümle yazıyor. Bekliyorum. Ben de biraz dinleneyim. Yoruldum. Bayağıdır konuşuyorum. Kardelen nereye gitti acaba? Düştü galiba. Demin bir ara geldiydi. Evet, hala cümlelerinizi bekliyorum hadi. Evet. Tarhan'dan ilk kurşun geldi. Bakalım. Maçı hatta win maç diyebiliriz. Maçı kazanmaya gidebilmiş olsaydık, çok güzel. Maçı kazanmaya gidebilmiş olsaydık, we could have, sadece burada been'i unutmuşum Tarhan. We could have been champion. Hani şampiyon olmuş olabilirdik. Hatta burada might da kullansan olur. İhtimal olduğu için. We might have been champion. Şampiyon olmuş olabilirdik.
Şimdi Eylül, cümlende ilk kısım doğru. If I had been a doctor. Eğer bir doktor olmuş olsaydım. Sadece burada be kullansan yeterli bizim için. I would be very rich. Çok zengin olabilirdim. Ya da çok zengin olurdum. Burada mesela karışık yapmışsın. Çok güzel. Type three type. Evet. Ses geldiğine göre Kardelen de geldi. Oradan anlıyoruz Kardelen geldi. Evet Barış, Buse, Esma, sizden de bekliyorum. Sizden. Kardelen, bu konuyu anladın mı? Kardelen, bu konuyu anladın mı? Geldi.
Hocam yeni geldim.
Evet. Tamam, o zaman videoyu izlersin.
Tamam.
Esma, olayı çok yanlış anlamışım. If'i yanlış yerde kullanıyorsun. Ve ayrıca modal yok. Modal'lardan mutlaka kullanman lazım. Yoksa kesinlikle cümle yanlış olur. Yani şöyle olacak. If bunu da anlamadım. If I had been birinci, birinci sınıfta mı diyordum acaba? First class. Şöyle yapalım. Evet. Esma, cümleni düzelttim. Bu şekilde olabilir. If I, if I had been in the first grade in school, hatta in the school. Eğer okulda birinci sınıfta olsaydım, I could study so much. Çok çalışabilirdim. Bu senin cümlesine bakalım.
Şimdi eğer okula gidebiliriz, sınavı geçebiliriz olmuş cümle. Burada da şöyle yapabiliriz. Eğer okula gidebilmiş olsaydık. Şimdi Buse'cim burada could yerine
Hocam zaten ben öyle yazdım.
ama cümle yanlış oluyor. Böyle olmaz. Burada
Hocam o zaman çeviri yanlış çevirmiş. Benim suçum değil, benim sorunum değil.
<laughs> ama çeviri değil, beni dinle. Boş ver çeviri.
Tamam.
Şimdi dedim ki ebilmek olarak kullanabileceğin kalıp burada had been able to. Yani direkt bunu kullanacaksın burada. O zaman cümlen doğru olabilir. Bak. Şu gördüğün direkt ebilmek anlamına geliyor. If we had been able to go to school, eğer okula gidebilmiş olsaydık, we could have passed the class. Sınavdan geçmiş olabilirdik. Şimdi bu aslında basit gibi gözükse de İngilizce'deki en ağır konulardan biridir. O yüzden Translate'te yüzde yüz verim almanız bu konuda imkansız. Yani bu konuya hakim olmanız gerekiyor.
Hocam zaten kendim yapıyordum da üşendim, ben de çeviriden baktım, o da yanlış çıktı.
Yok yok, senin için demiyorum ben. Yani aklınızda olsun. Bu konuda Translate'lerden verim almanız çok zor. Çünkü oldukça aşırı bir gramer bilgisi gerekiyor. Belki neden gerekiyor dersiniz. Eğer bunu bu konuyu gerçekten çözerseniz İngilizce'de gramerin yüzde ellisini rahat yapıyor demektir. Neden? Bakalım. Bu konu, gramer konusunda ne ararsanız var.
Hocam bunları e, Gmail'den atabilir misiniz bana?
Ben WhatsApp'ta gruba atıyorum ama oradan alamaz mısın?
Tamam.
Bu konu neden çok önemli? Bu konuda tüm zamanları bir kere görüyorsunuz. Yani şu ana kadar görmüş olduğunuz tüm zamanlar burada mevcut. Present da mevcut, Future da mevcut, Past da mevcut, Perfect'ler de mevcut. Aynı şekilde modal'lar mevcut. Normal modal'lar. Past modal'lar mevcut. Ayrıca zaten cümlelerin içinde edatlar falan havada uçuşuyor. Zamanlar, edatlar. O yüzden bu konu gramer açısından çok önemli bir konu. Zor gelebilir başta, karmaşık gelebilir. Ama biraz üzerine böyle çalışın ki zaten biz daha üzerine bir sürü örnek yapacağız bunu. İyice konu oturacak. Evet, Barış Bey'in de bakalım cümlesine ne diyor? Barış ya, seviyorum ben.
If I had been, had been cook. Hmm. Eğer aşçı olmuş olsaydım. Daha sonra I could have cooked. Şimdi Barış. Burada ilk cümlen doğru. Eğer bir aşçı olmuş olsaydım I could have, sadece şurada ing yanlış. Bunu silip cooked dediğimizde yeter. I could have cooked. Yemek pişirmiş olurdum. Nerede? At home mesela. Eğer aşçı olmuş olsaydım evde yemek pişirmiş olurdum.